Hepinize merhaba arkadaşlar. Burger fabrikası açacağız. Evet. Ne oldu, oynadım ya. Oyun açıldı mı açılmadı mı belli değil. Neyse. Simit mi? Türk mü ya bu oyun? He, bunu buraya koy diyor. Hmm. Ana adam da aldı. En çok bin dolar çıkıyormuş. Şunu da alayım. beş yüz yirmi beş var. Taşıyıcıya gerekiyor. Buna da et makinesi dört yüz. Hmm, bence altı yüz biriktirmek daha mantıklı. Oldu bile neredeyse. altı yüz. Hı. Nereye koyacağım biliyorum. Tamam artık. yirmi beş elli para. Çok iyi. Saniyede de yüz para kazanıyormuşuz. Hı, bir de köftenin şeyi geliyor. Oo. Ne alabiliyor muyuz? Altın burger. Silmek istemiyorum belki ya. Ha, sil desek alıyormuş. Ben şunları alacağım. En baştan yapacağım. Bunu buraya koyacağım. Ya da evet evet. Hı, şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Yoktur. Ha evet. Sen de şuraya. Ketçap makinesi buraya. Hmm, köfte daha önce olacak. Dur. Köf. Ne oldu?
Hı. Şimdi koy. Buraya. Buraya. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Durun be hemen arkadaşlar. Hemen geri dönerim. Döndüm. Hemen bir çıkmam gerek. Oh be gündüz. Ha, bir paramızı arttırıyormuş. Peynir ekleyici neymiş? En iyi şey ne? Ne? yüz milyon. Evet, çok iyi. bir K yapalım ve bir K yaptık. bir K'ya neler alınıyor? iki bin biriktirelim hatta. Hot dog diyor. on milyon gerekiyormuş. on milyon çok. İyi veriyor mu? Oha, dur ben bir gruba katılıp geleyim bence. Evet, katıldım. Giriyorum şimdi. Yine event başlayacak diye. Neden üstüm bu kadar çok parlıyor? Neyse. Bom. Ver bana bunu. Ver. Oh. Şuradan parayı toplayalım. Hı. Şimdi oldu. elli üç. Bu kaç arttırıyor? Oha, bu ne? Tamam artık. Oo, çok iyileştik. Çok.
Hmm. Evet. on iki kalmış. Alırız aslında. Alalım. Çok iyi ilerliyoruz şu an. En iyi, en iyi, en iyi buymuş. Mayonez, curry, havuç, tomato, boş pati. Hiçbir şey anlamadım da. Şunu belki yaparız. on tane peynir mi? Çok şey istiyor hepsi. beş yüz para ekliyor. Neymiş o? Bir başkalarınkilerini de gezelim. Kapibara liti liti yüz on bir. Bakalım. Çok yanlış yapıyorsun. Sanırım anlamamış. Nedir? Oha. Ne diyor oğlum bu? Ama aslında o kadar var. Çok var. Biz de böyle yapabiliriz. Sadece yiyeceklerin olduğu. Nerede bizim yerimiz? Eyvah dolmuş ya. Boş boşuna paralar gitti. O neon geldi. Neonumuz. Sen al ben. Hop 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 hop. Hı. Sen hatta şuraya, yok yok şuradan başlayalım. Bu bu ekle ekle, bir de bu koy. Bence çok daha iyi oldu. Hem hızlı hem daha iyi. O yüzden şöyle bir şey de yapabiliriz.
Birazcık paramız gitti de. Hı. Eyvah, yetmedi. Hemen bir parça yakına yapacağız. Eyvah, doluymuş ya. Yine unutmuşum. Döndür. Döndür. Şunu alacağız. Şöyle döndüreceğiz. Döndür döndür. Böyle bir tane de böyle. Ha, şimdi oldu. Hep doluyor. Hadi hadi. Şuradaki adama bak. on beş dolar dolarlık geldi. O hep bin dolar kazandı. Hop al al. Oyun bug'a girdi ya. Direkt bunu şuraya koyacağım. Bence çok daha mantıklı oldu. on iki bin oldu. Yes. Dur. Bunu bir al. Şuraya da, şuraya da. Sen de gel. Bunu bir şuraya koyalım. Ya neden havada?
Uf, koymak için zorlandım. Ya küfür ettirecekler yemin ederim. Allah. Diğeri nereye gitti? Şuraya mı koydum? Sanırım o da ışınlandı. Ee, daha iyisi yok mu bunun ya? Hı. on altı bin var. Hep almam gerekiyor. Alalım. Arkadaşlar ben biraz bir biriktireyim. Sonra gelirim. Arkadaşlar bayağı kısa sürede bu kadar kastım. Ona e, yüz bine çıkan oldu. Oh be. Artık buna. Çok da büyükmüş. Artık o biriktirsin. Hı, ne bu da? Ne oldu şimdi? Verdi mi bana onu? Ana verdi. Dur. Şunu o zaman alayım. Hı. Şimdi bunu koyayım. Eyvah. Hop. Hop. Tamam koy. Ne oldu? Aa, bal kabağı veriyor. Ama bunu da şöyle koyacağım.
on iki bin birikmiş bile. Son anda aldım. Şimdi şundan alacağım. Hı, koy. Bunu şuraya koy. Heh, artık daha değerliler. Ana burger geldi yine. Ben de şu adamın yerini gezeceğim. Bunlar ne sahnesi? Sanırım salisesinde İspanyol. Çok değerli hepsi. Bu adammış. Hemen foto da çekinelim. Çektim. Oyunum kastı. E, bugün altı Kasım. Bugün işte bu. Bu kim ya, kabul ettim hadi. Neyse. Ne oluyor hiçbir şey anlamadım. Neler var mı? Profesyonel paket. Profesyonel. Ne diyor oğlum adam gökyüzüne yapmış. yirmi bin birikmiş. sekiz bin mi? yüz bin aslında hızlı birikir. Çok garip şeyler. Arkadaşlar ben birazcık A F K bırakacağım. Evet arkadaşlar şükürler olsun. yüz bin oldu. Ve yüz binden alacağız söyleyeyim mi? Bunu.
Görev tamamlandı. Aa, bir tane daha makine verdi. Bunu da alalım. Ne diyor oğlum, şu bal kabaklarına bakın. Hmm. Bir tane alacağım. Hmm. Hızlandırıyor gerçekten. Hmm, bir sıkıntımız var. Şunları da alalım. Hoppala. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Ay, içinde kaldım. Ya en sevmediğim şey ya. Şunu şuraya koyacaksın ya. Heh. Oldu. Bunu buraya dört tane mi var bundan bizde? Ne olmuş? Ve de hızlı gitsin diye bu şey. Adını bilmiyorum o yüzden. Evet. <clears throat> Boğazıma bir şey takıldı. Ve tekrar bir şey alırız belki.
Arkadaşlar ben bu arada serisi gelecek. Ne kadar like gelirse. Ama e, abone like atmayı unutmayın. Yine bu adam gelmiş. Aa, verdi vallahi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone ve like atın.